Merhabalar efendim. Kur'an-ı Kerim tercümesini okuyan, meal diye ortaya çıkmış olan tercümeleri okuyan, amele, ibadete ait bilgileri öğrenemez. İtikada ait bilgileri ise hiç öğrenmesi mümkün değildir. Çünkü yetmiş iki dalalet fırka, sapık fırka, Kur'an-ı Kerim'e yanlış mana verdiği için sapıtmışlardır. Kur'an tercümesi okuyarak doğru imanı, ehl-i sünnet itikadını öğrenmek imkansızdır. Hatta Beydavi, Celaleyn gibi kıymetli tefsirleri bile bizim gibilerin anlaması mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'in manasını öğrenmek isteyen kimse ehl-i sünnet alimlerinin yazdığı kelam, fıkıh ve ahlak kitaplarını okumalıdır. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifleriyle Kur'an-ı Kerim'i açıkladı. Bu açıklamalara tefsir denir. Bir ayet-i kerimenin manasını Peygamber Efendimiz açıkça bildirmemişse İslam alimleri bu ayet-i kerimenin manalarını dinimize uygun olanı seçerler. Buna tevil etmek veya bu seçilen manaya da meal denir. Piyasada meal tercüme anlamında kullanılıyorsa da tercüme demek değildir. Murad-ı ilahi anlaşılmadan yapılan tercümeler doğru olamaz. Murad-ı ilahi anlamak yalnız Peygamber Efendimiz anlamış ve bildirilmesi gerekenleri de hadisi şeriflerle bildirmiştir. Onun için mealden din öğrenilmez. Dinimiz ancak itikat, fıkıh ve ahlak bilgilerini esas alarak muteber ilmihal kitaplarından öğrenilir. Tefsir veya tercüme bunları yazanın kendi anladığıdır. Kur'an-ı Kerim'i yanlış anlayan da çok oluyor. Mesela namaz vakitleri için üç, altı hatta yedi vakit diyenler olmuştur. Peygamber Efendimiz namaz beş vakittir diyor ve ömür boyu da beş vakit kılmıştır. Onun için mealleri, tefsirleri bizzat Allah'ın sözü olarak kabul etmek çok yanlış olur. Tefsirden ve hadislerden dört hak mezhep çıktığı gibi yetmiş iki sapık mezhep de çıkmıştır. yetmiş iki sapık fırkanın liderleri alim oldukları halde tefsirleri yanlış anladıkları için sapıttılar. Biz kendimiz tefsirden bir şey öğrenmeye kalkarsak hangi batıl yola gireceğimiz, hangi uçuruma yuvarlanacağımız belli olmaz.